Babam diyor ki biz ancak Tempra'ya sığabilirmişiz. Babam diyor ki Tempra'da hepimiz çok emniyetteymişiz.
Babam diyor ki Tempra'nın direksiyonunu ben bile çevirebilirmişim. Yani her ikimiz de.
Babam diyor ki Tempra'nın kliması öyle her otomobilinkine benzemezmiş. Tam otomatikmiş.
Babam diyor ki Tempra'yla yarışa bile girermiş.
Tempra'dan daha mükemmeli yine bir Tempra'dır.
Babam öyle diyor.
Babam diyor ki yeni Tempra'ların dışından başka her şeyi değişmiş. Dedem de ısrar ediyor. Hem klimalı hem de en hesaplısını alalım diye. Dedem işte. Annem hepimizi düşünüyor. A B S'si, airbag'i olanını istiyor. Onlar da neyse. Babam ve ben farklı düşünüyoruz. Olunca en süratlisi en lüksü olsun diyoruz.
Yeni Tempra serisini tanıyamayacaksınız.
Babam da öyle diyor.
Bugün Oğuz Bey için harika bir gün. Çünkü onun artık yeni bir Tempra Station Wagon'u var.
Hadi güzelim, tekrar edelim mi?
Tamam. Benim adım Minik Kelebek. Çiçekten çiçeğe konarak.
Hayır.
Ay, yanlış yaptım.
Oğuz Bey, böylesine geniş, ferah bir otomobilin sağlayacağı yararların çoktandır farkındaydı. Ve bugün ne kadar haklı olduğunu daha iyi anladı. Oğuz Bey onunla gurur duyuyor. Tempra Station Wagon, Tofaş'tan. Tempra yola çıkıyor. Türkiye'den bütün dünyaya. Şimdi Türkiye'nin Tempra'sı sınırları aşıyor. Tempralar başta Avrupa olmak üzere bütün dünya için artık Türkiye'de üretiliyor. Tempra.